Alıyor.
İzleyek ya. Berk abi izlemişti galiba.
İzledi. Onlar da
İzledik izledik, geçebilir.
Lan. <laughs> Sürpriz geldi. <laughs>
Ne yaptınız amına koyayım? Tek attınız.
Sürpriz geldi dünyaya.
Ne geldi?
Hı.
Ulan Emin abi.
Abi ben daha buff'ları basmadım.
Ulan Emin abi.
Oo. Who are you buddy? Who are you?
You are.
Yeah. I'm man.
Tabii tekrar.
Ki
Kes.
Bize de bıraksaydım be abi.
Öldü.
<laughs> Bir de sürüklüyor adamı.
bu böyle sürükleyebiliyorsunuz ha.
<laughs> Bir de sürüklüyor adamı. Hadi Emin abi gel.
Geldik.
Emin abi boss'a vurmasın ya. Emin abi ne yapıyor?
Dediğin gibi vurmuyor.
Oha, Emin abi bir şey çağırdı. Ya arkadaşıyla oturmuş şeyi fight izliyor. <laughs>
O ne lan? Neydi acaba ya?
Ananı
Hayır.
Ne yaptınız lan?
s**eydim.
Tamam, ben de katılıyorum size. Evet, nereye gidiyoruz buradan şimdi?
Alttan bir yerden yine aynı yere bir daha döneceğiz.
Niye?
Ya Onur bekleseydin bizi ya.
Düz gideceğiz.
Lan çocuk duruyorum bekliyorum zaten ama koyayım yukarı çıkmadım ki.
Ha. Kim kim kapışıyorsunuz da?
Ne bileyim ben de anlamadım.
Siz kafayı sıyırmışsınız aga.
Öldü lan.
Öldü. <laughs>
Bir sıfır fazla koymuş.
65K 75 yaptım.
Abi sen eski parada kalmışsın.
O hasarlar zamanında öyle değil mi?
6-0 geri koy.
Sen Dark Souls 1'de kalmışsın.
Ah keşke. Ananı ananı.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Kaydım. Baksana anası.
<laughs>
Bir State of Marika da yok. Yar gibi geldi. Ananı
Siktir, nereye gittin lan sen?
<laughs> Ya aşağı ineceğiz ya, göremedim, şey yokmuş. <laughs>
94 oldum, tamam. Hazır.
Emin'cim götür.
Yattım, Allah kaldır beni.
Biz bu kadar uzaktayken gidebileceğiz mi?
Hayır.
Hiçbir fikrim yok. Ne?
Hı?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Adam yattım dedi. Gidemiyoruz şu anda. O yüzden öyle dedim.
Öyle mi? İlginç. Ben bunu bir düşüneyim ejderha ile baş başa. <laughs>
<laughs> Emin burada <laughs> yatıyor.
Nerede?
Allah kahretsin. Ama siz gelmedikçe bir şey olmaz ki abi.
Götüne birkaç tane tekme.
Bir dakika, ben bir oturmam lazım. Debufflandım niyeyse.
Bana bak kertenkele oğlan. Birlikte yapabiliriz. Arkanı dönme bana. Boss orada değil, boss burada. Dönme arkanı. Dönme. Korkma. Ne yapabilir ki?
Aha ben de çağırdım.
Ha şöyle çağırın şişmanlar. Yürüyün obezler. <laughs> Bak bak orospu çocuğu. Anan arkamdaymış. Ne yapabilir ki?
Ha siktir.
Evet. Pornhub geldi. Zaten bir Pornhub'umuz eksikti bugün. Ben onu şurada uh topçusu gibi bekleyeceğim.
Bu savaşı da cepheyi <laughs> terk edenler gibi değil, değil mi?
Bilemedim ama.
Oha! Ah be Onur'um.
Ben niye bu kadar korkuyorum ya? Ananın gözü. Tek attı lan.
Öldü. Nasıl ölmüyor bu?
<laughs>
Saçma.
Allah'ım sen bizim bu
Oha!
Oha.
şizofrenliğimizi affet. Yalvarırım.
Onlara gideceğiz. Hadi. Yap yap yap. Yolla. You shall not run. You shall not pass. <laughs> Adam bunlar deli herhalde deli vermiş.
Ya kardeşim bu yüzden ama içerisinde Christopher Nolan gibi adam çıkmıyor.
Arkadaş.
Ve o gün hayatı sorgula. <laughs> Ölen kurbağa mıydı yoksa kendisi mi?
Bedeviler bilinmeyen bu topraklarda tanrılardan iz arıyordu. Yolculuklarında Radagan adındaki kişi de cevapların saklı ve son sınav olduğunu bilmeden devam ettiler. Veinholm korkuyordu ancak bu savaşta ona ihtiyaçları vardı. Sonuçta göhtü mıncıklanan bedevi susuz deveye benzerdi. Son kez savaşmak için ayağa kalktı. Bedevilerin son macerası burada bitiyor muydu?
Ben bir... Lan çekil amına
Salak bir sabit durdu.
Kolum kapanmış amına koyayım.
Patlayacak. Dedim ona, dedim ona, dedim ona. Patlayacak bu da. Bir daha.
Gel.
Kanka. Unuttunuz mu paterni amına koyayım?
Kolumun şarjı bitti amına koyayım.
Berkaç, Berkaç.
Ölün abi, ölün ölün.
Kolumun şarjı bitti amına koyayım.
Beni görmezse öldüğümü anlayamaz.
Asıl gördüklerini doğru zanneder.
Aa vuramıyor lan harbi. Ah be. Covid.
Abi yapma dur.
Onlarca savaşın ardından yapabileceklerini sanmışlardı. Yarrak gibi öldüler sonuçta. Bir bok beklenemezdi bedevilerden, hikaye de burada bitti. Hadi siktirip gidin buradan. Aga kim yazıyor lan bu senaryoyu? Yok neymiş, götten mıncıklanmış bedevi, susuz deve falan. Bu nasıl metin lan amcık?
Hop hop hop, biz bitirdik ya orayı. Sen ne anlatıyorsun birader?
Yarrak gibi öldünüz onu anlatıyorum da sen kimsin la?
Ya öncelikle ağzını topla.
Biz onu yendik.
Kayıt nerede lan o zaman amcık?
Ya kayıt yok ne yazık ki ama biz hatta onu bitirdikten sonra gittik bir de Gaius'u yendik.
Boş yapma boş, video bitti işte, siktir git. Bir dakika, Gaius'u mu yendiniz siz? Ha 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 ha, hiç güleceğim yoktu. Nasıl yendiniz peki?
Yani onu biraz garip yendik ya.
Garip derken?
Şöyle ki.
Yine başlıyoruz amına koyayım.
O neydi lan? Ne bastın? Dur bu her yere.
Aa şu ne güzelmiş.
Ne lan?
Aha kritik.
Ha vurma vurma vurma. Bir şey yaptı.
Şimdi
Neydi onun adı?
Black Flame'i ben atıyorum.
Ne yapayım?
Ghost Flame atıyor biri de.
Sesine sesi Emre abi oynuyor. Ha.
Hay tüküreceğim ama.
Bitti
Ya bu çok saçma.
Ya siktir git ya.
Ulan öldünüz yine, bu ne amına koyayım?
Ya birader küfür edip durma bak şimdi çeperine sıçacağım. Garip yeri geldi zaten. Bir dur da izle.
Neyse şu an ya.
Atın yok değil mi? Var tamam.
Ne yapıyorsun?
Atlıyor.
Ya da şu. Ya niye? Don. Don.
Artık donacak mı ya?
Don. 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 Göreyim seni.
Aa.
Hayvanını öldüm. Ay dur şakaydı.
Ha.
Hayır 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 hayır.
Yapma.
Yapma. Evet.
Hayır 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 hayır.
Don. Don. Ay hoş dur. Şaka senin ben hayvanını.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ay. Ben bu dur.
Çok iyi. Gayet yaşıyor. Oy ucuz yırttı. Ha geliyor gene. Ha uçacak. Uy gelişe bak, nükleer atıyor pezevenk.
Dur. Dur. Amına kodum. Kış kış cinler. Amına kodum.
Kış kış. Şimdi. Ay. <laughs> İçeridekini at.
Götü boklu bir buz büyüsüyle mi yendiniz? Oğlum siz otistik misiniz?
Yani bu soruya cevap vermem gerekirse na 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 na
Si.
Ben bir şurada 2 dakika bir öleceğim.
na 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 na
O ölebilirim sonra.
na na na
Buradan ölür müyüm ya?
Boss'a böyle girek mi Radana? <laughs> Radan'ın etrafında böyle dönek.
Bake me in your flames. May chaos take the world!
Foul tarnished. Someone must extinguish thy flame.
The tale of House Hoslow is told in blood.
That's the kind of warrior I want to be one day, cuz. Even if I'm scared, I'll still fight to protect everyone.
Olur ya belki görüşemeyiz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. <laughs>